Efendim, Medikal Blog Mehmet Söyler ben. Ee, bu gördüğünüz havalı yatak baklava tipi bir havalı, havalı yataktır. Bu havalı yatak hastanın altına serilir. Ee, gördüğünüz gibi burada baloncuklar mevcuttur. Baloncuklardan bir sırası alt dakikada bir şişer, bir sırası alt dakikada bir yavaş yavaş iner. Hasta tabii bunu yatarken fark etmez. Bu, bu havalı yatağı, e, baklava tipi havalı yatağı sermemizin nedeni hastanın altını rahat etmesidir, hava almasıdır, yara oluşumunu engellemektir. <coughs> Bu havalı yatağı medikalciden aldığınız zaman içinden üç parça çıkar. Bir tanesi yatma şiltesi olan balonlu şilte, ikincisi motor, üçüncüsü de hortumdur. Ee, bunu kurmanız şöyle gerçekleşir. İlk önce şilteyi serersiniz yatağın üstüne. Tabi hasta yatmıyordur bu esnada. Şilteyi serdikten sonra şiltenin alt kısmında iki tane boru girişi bulunmaktadır. Bu boru girişlerinden bir tanesine takarsınız. Diğer boruyu da diğer girişe takarsınız. Ee, hortumun diğer girişleri de motora bağlanmaktadır. Şurada gördüğünüz gibi çekiyorum ben şimdi. Şuraya bağlanır. Diğer girişi de buraya bağlanır. Bunu sıkı gene şu şekilde takıyorsunuz. Peşinden de hasta üstünde yatmıyorken en sona kadar getiriyorsunuz. En son ayara getiriyorsunuz. En son ayarda yirmi dakika, yarım saat şişiriyorsunuz. Bütün şu gördüğünüz kanallara hava akımları tam geçmeye başladıktan sonra hastayı yatağın üstüne yatırıyorsunuz. Ve akabinde hastanın kilosuna göre şurada gördüğünüz düğme sıfır ile beş arasında olabilir, sıfır ile on arasında olabilir. Hastanın altmış kilo civarında ise tam orta veya ortanın biraz üstünde kalmalıdır. Hastanın kilosu yetmiş ise biraz yukarıda, seksen ise en sona getirmelidir. seksen kilonun üstünde bu yatağa hasta yatırılması tavsiye edilmez. seksen kilonun üstünde kullanılacak hastalar veya hasta yakınları boru tipi havalı yatak kullanmalıdır. Neden derseniz e, hacim yer çekiminden dolayı bası uygulamalıdır, bası uygulamaktadır. Bu bası da e, hastanın alt kısmına aşırı derecede yüklenme olacağından dolayı biz seksen kilonun üstüne boru tipi havalı yatağı tavsiye ederiz. Boru tipi havalı yatakların e, aynı şekilde altı dakikada biri iner, biri çıkar, biri iner, biri çıkar hastanın altında ve yüksek olduğundan dolayı şu yükseklik altı yedi santime ulaşır. Gördüğünüz gibi şu boruların yüksekliği altı yedi santime ulaştığından dolayı hava akımı rahatlıkla sağlanır. Ayrıca e, air ventilasyon özelliği vardır boru tipi havalı yataklarda. Ventilasyon özelliği de şu demektir. Nano olarak şu deliklerden odadaki havayı hastanın altına üfler. Hastanın altına üflediği için bası yarası oluşumu engellenmiş olur. Bu da yüz yirmi kiloya kadar tavsiye edilir. yüz yirmi kilonun üstünde pozisyon veren veya daha yüksek, e, ağır kilolara özel hazırlanmış havalı yataklarımız mevcuttur. Şimdilik ben ikisini tanıtıyorum. Bir de ayrıca bu boru tip havalı yatağın C P R çıkışı bulunmaktadır. C P R çıkışını çektiğiniz an hava dışarı çıkacaktır. Bu da kalp krizi geçiren hastaların kalp masajını rahatlıkla yapabilmeniz ve şu, şu e, hava akımını atabilmeniz içindir efendim. Şimdiden hastalarınıza çok geçmiş olsun. E, sağlıklı günler dileğiyle.